Kollarını düzelt rica ederim.
Aa, sen yeter. Kollarını düzelt rica ederim.
Anneciğim. Anneciğim. Ay, çok hoş olmuşsunuz.
Mersi. Siz de saçınıza çekidüzen verin.
Verin siz beş dakikada hallederiz, leke bile kalmaz.
Alırsan işte sen teyze versin şerbet alıp Arap sabunu ben iki dakika.
Arap sabunuyla sen yıkan Nazife! Oğlumun ceketi o!
Oo!
Dokuz kim yazdı? Kim yazdı kız? Kimlere yazdı bunu? Benim uzun boylu, nasıl güzel, yakışıklı, nasıl?
Yazan yazdı zamanında öyle güzel.
Allah seni ne yapmasın? Vallahi tabii nasıl güzel yazdı. Hem
Sizin aşağı oluyor. Ben
Kız sus!
Söyle oğlan, Neriman Hanım. Ay nasıl olmuş? Ben de evli olmuş.
Allah Allah! Adamın bir tanecik yeğeninin düğününe de eli boş mu gelecek, saydıracak tabii. Pardon, ben hiçbir şey anlamıyorum. Niçin? Bu, bu ne düğünü? Kimin düğünü bu? Ne düğünü?
Babası iyi de anası fışıl fışıl sinirli. Ama asil kadın. Çok, çok.
Sahip çıkamayan sensin. Senin sevgilinin göğsünü gere gere insan içine çıkarmaya cesaretin yok ki. Bak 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 babama. Nadia orada. Nadia gelebiliyorsa Sinan da gelebilirdi.
Hayır, gelemezdi çünkü ben baban gibi değilim.
Evet, gerçekten değilsin.
Şakası değilim.
Madem benim için anne niye doğurdun Murat'ı niye?
Ben o Murat'ı doğuramayaydım Nazife. Sen de ben de sokaklara düşmüştük.
Sen bozarsın, Duygu tıpış tıpış düzeltirdi. Yok artık yok. Yok. Duygu falan yok artık. Ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın?